Babam benim yüzümden öldü. Annem benim yüzümden öldü. Senin yüzünden öldü. Babam bana küs gitti. Annem bana küs gitti. Annem beni senin yüzünden hiç affetmedi.
Babanın götüne pamuğu ben tıkadım. Gittim mi de yıkadım. Ben sevmeyi beceremedim, sikmeyi becerdim. Amına kodurtma lan! Hemen koyayım. Hemen söyle bana. Hemen şuracıkta! Komşu kızı kardeştir, kandır kandır yerleştir Simay. Duydun mu beni? Her şeye rağmen senin boklu kıçını ben yıkadım. Yıkadım mı yıkamadım mı? Amına kodum suratsız, gittim sana kipadan molpet aldım. Almadım mı? Hadi almadım de de sikeyim amcının yüzünü amına kodum. Ananı sikeyim baban olayım. Söyle seni benden başka kim sikti? Ha? Benden başka lan! Hadi söyle. Anan seni var ya saate çeviririm, günde 24 saat sikerim amına kodumun nazlı orospusu, o gözyaşını sikeyim. Sikerim lan! Çatılarda kiremit seni siksin Ecevit. Ecevit!